Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz size. Tebrik ediyoruz. Evet.
Bol şans diliyoruz. Filmin yolu açık olsun.
Alkışların e, yükselmesinden anlıyoruz ki Türkan Sultan buraya yavaş yavaş geliyor.
Evet, Türkan Sultan geliyor.
Az sonra bizim yanımızda da olacak Türkan Şoray.
Çok büyük ilgi var Türkan Şoray'a.
Evet.
Antalyalılar onunla birlikte aynı sinemada film izlemenin e, gerçekten ayrıcalığını yaşadılar.
Bak, evet, evet tekrar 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 görüyoruz. Ve ya bu çok önemli. Şu an e, ya o şu temas, şu temas inan e, birçok şeye bedel.
Çok önemli. Aynen öyle. Ve Türkan Hanım
Yani az önce Salih Güney söyledi ya, en zengin insanlar biziz diye.
herkesin eline dokunuyor, selamlaşıyor. Herkesin çok ciddi sevgi gösterisi var Türkan Şoray'a. Film izlenmeden önce de Türkan Hanım çıkıyor, herkesi selamlıyor. Ben yan yana izliyorum Antalyalılarla filmleri.
Evet. Sina, ben açıkçası bir haftadır burada değildim. Sen takip ettin. E, jüri salona girdiği zaman kopan alkışı tarif eder misin bana?
Korkunç bir alkış kopuyor ama Türkan Hanım da, ben yanımda oturan mesela Antalyalılardan şunu biliyorum. Şahane bir insan, bize selam veriyor, bize sevgi gösteriyor diye herkes çok mutlu.
Evet, şu anda da şu anda da kalabalığı. Türkan Hanım, sizi böyle alalım lütfen.
Türkan Hanım buyurun, buyurun.
Canlı yayındayız.
Beyazlar içerisindesiniz, melekler gibisiniz bugün.
Buyurun.
Nasılsınız öncelikle? Şöyle alalım sizi şurada, şöyle lütfen.
Kameramız burada mı?
ellinci sene Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin elli senesi.
Kameramız burada.
Sizin için çok önemli olduğunu biliyorum Antalya Altın Portakal'ın. Siz de sonuçta Türkiye için çok önemli bir isimsiniz. Duygularınızı almak istiyorum bu geceyle ilgili olarak.
Ee, gene hep birlikte tüm sinemaya gönül verenler e, bu gece buradayız. Ee, ben de film, buradaki sinemacılar kadar heyecanlıyım. Neticeler açıklanacak. İnşallah herkes mutlu olur.
Ulusal jüride başkandınız. Ee, nasıl geçti jüri değerlendirmesi? Ben daha önce de biz jüri üyelerini konuk olarak aldık. Hepsi bize çok uyumluyduk. Ee, çok anlaşan bir jüri oldu dedi. Siz neler söyleyeceksiniz jüri üyeleriyle ilgili?
E, jürideki arkadaşlarım hepsi başlı başına bir değer. Sinema bilgisi ve kültürüyle çok güzel bir dayanışma oldu. E, çok adaletli bir seçim oldu diye düşünüyorum.
Az önce buraya girdiğinizde alkışlar e, müthiş bir şekilde yükseldi. Ne hissediyorsunuz bu alkışlara? Evet, Murat Han oyuncu, o da burada.
E, yani sinemanın bizlere bahşettiği bir mucize bu.
Salih Güney az önce dedi ki en zengin insanlar biziz.
Öyle. Dünya e, Harun hazinelere bedel. Bu bir tek bir kişinin sevgisi bile.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Evet.